Merhaba, ben Hürriyet Emlak Müşteri Yönetimi Direktörü Engin Sezer. Bugün sizlerle pandeminin emlak sektörüne etkilerinden bahsedeceğiz. Birçok şeyi sığdırdığımız 2020 hepimiz için unutulmaz bir yıl oldu. Yeni normallerle tüm hayatımızın değiştiği bu yılda emlak piyasasında neler yaşandı gelin beraber bakalım. Pandeminin alışkanlıklarımıza ve beklentilerimize etkisi, faiz oranlarındaki değişiklikler ve deprem gerçeği emlak sektörünü 2020'de en çok etkileyen unsurlar oldu. Pandemi sürecinin ilk zamanlarında yapılan aramalarda teras, balkon gibi dış mekan alanlarının daha fazla önem kazandığını gördük. Hem balkonlu ev aramaları hem de bahçeli ev aramaları önceki dönemlere göre yaklaşık 4-5 kat yükseldi. Bir diğer öne çıkan kriter ise bina yaşı oldu. Evden çalışmanın artış gösterdiği bu dönemde haliyle evlerimizde daha fazla zaman geçirmeye başladık. Ve bu yaşam tarzının da bilinçli konut seçimi üzerinde etki ettiğini söyleyebiliriz. Şehir merkezlerinden biraz daha uzak, doğaya, denize yakın evler daha çok tercih edildi. Yaşanan tüm bu gelişmelerin ışığında bir de 2020 yılındaki konut fiyatlarına bakalım. Hürriyet Emlak 2020 endeksi verilerine göre Türkiye genelinde konut satışı rakamı bir önceki yıla göre en çok artan ilçeler arasında %116'lık artışla Beykoz birinci, %107'lik artışla Sarıyer ikinci sırada. Beykoz'da satılık konutların ortalama metrekare birim fiyatı 12 bin liraları geçti. Sarıyer'de ise 20 bin liraların üzerine çıktı. İstanbul ilçelerinden özellikle Beykoz ve Sarıyer'in 2020 yılında sürekli olarak değerlendiğini görüyoruz. Bu iki ilçede satılık konut araması son 5 yılın en yüksek seviyesini pandemi sürecinde gördü. Mayıs ve Haziran aylarında bu aramalar zirve noktaya ulaştı. Talebin bu kadar fazla olması bölgede fiyatları da yükseltti. İstanbullular evlerinde kaldığı bu süreçte doğaya, denize daha yakın olmak istedi. Özellikle sahile yürüme mesafesindeki semtler dikkat çekici oldu. Bu iki ilçede de bahçeli villaların satış rakamlarında %100'ün üzerinde artışlar gördük. Ayrıca son zamanlarda yaşanan depremler de daha az katlı yaşama teşvik edici oldu. En pahalı satılık evlerin bulunduğu ilçeler sırasıyla İstanbul Sarıyer, Beşiktaş, İzmir Çeşme, İstanbul Beykoz ve Muğla Bodrum oldu. Peki İstanbul'un en uygun fiyatlı evleri nerelerde? Esenyurt, Sultangazi ve Silivri'de 3000 lira seviyelerinde ortalama fiyat gerçekleşti. Emlakla ilgili en doğru tüyolar, püf noktaları, yenilikler ve en güncel haberler için bizi takip etmeyi unutmayın. Gözünüz bizde olsun.